Nasıl yok ya? Nereye gider bu adam?
Telefonu kapalı, ulaşamıyorum.
Metin bugün mahkeme var, mahkeme. Ya niye bir işimiz de bizim düzgün gitmiyor ki anlamıyorum.
Bulacağız. Merak etmeyin Perihan Hanım.
Metin ne olur bul şu adamı. Hadi oyalanma.
Müsaadenizle.
Bu niye kapalı şimdi? Of!
Teyze hadi bak aç şu kapıyı lütfen. Bak ben annem yüzünden bu haldeyim. Belki de ben hayatımda ilk kez iyi bir şey yapacağım ama o engel oluyor bana. Hem Ceren'i sen de tanıyorsun bak biz birlikte büyüdük. Bak benim yüzümden hatta senin de yüzünden o kız hapis yatacak. Bak teyze annem beni kaçıracak. Bir daha asla Ceren'i kurtarma şansım olmayabilir lütfen.
Onur, ne olursun bak ablama söz verdim biliyorsun.
Teyze senin vicdanın rahat edecek mi? Bak lütfen aç şu kapıyı. Bir konuşalım. Sen de bana hak vereceksin lütfen.
Annen arıyor.
Açma lütfen. Teyze açma bir konuşalım lütfen.
Efendim abla.
Niye açmıyorsun telefonumu?
Ne oldu söyle.
Bir saate mahkeme başlayacak. Onur'u hiçbir şekilde oradan çıkarmıyorsun.
Abla tamam da daha ne kadar tutacağız bu çocuğu böyle?
Ben her şeyi düşündüm. Mahkemeye kadar sen orada tut, gerisini bana bırak.
Teyze aç şu kapıyı.
Çok üzgünüm Onur.
Teyze hadi. Aç şu kapıyı. Teyze aç şu kapıyı. Kapıyı aç! Aç şu kapıyı. Aç şu kapıyı! Kapıyı aç! Aç şu kapıyı. Benim bugün... Şu kapıyı aç.
Hayır böyle oturarak hiçbir şey yapamayız. Ben gideyim Perihan Hanım'la konuşayım. Söyleyeyim açık açık. Onur'un yaşadığını biliyoruz diyeyim, ne olacak?
Tabii o da haklısınız deyip Onur'u ortaya çıkaracak.
İyi de yavrum mahkemeye şurada ne kaldı ki ya?
Bir haber var mı?
Üzerlerine kayıtlı bir bağ evi var ama Hakan gitmiş bakmış, bomboşmuş.
Ne yapacağız şimdi?
Mahkemeye gideceğiz. O şahit de gelecek. İfadesini verecek. Adamı doğruları söylemesi için zorlayacağız.
Doğruyu söyleyecek adam kaçar mıydı bizden? Hem bir de o kadar adliyenin önünde polisi var, şeyi var. Adama yaklaşamazsınız.
Yapacak bir şey yok. Bir şansımızı deneyeceğiz artık. Ben önden gidiyorum.
Ben de geliyorum.
Bekliyorum aşağıda.
Tamam, ben de bir işim var, sonra hemen geleceğim.
Fırat. Ne işi? Ne olur saçma sapan bir şey yapma olur mu?
Yapmam hocam, söz.
Rüya. İdil nerede biliyor musun?
Sınıfta.
İdil.
Efendim?
Onurların bağ evi varmış. Yerini biliyor musun?
Evet de sen niye soruyorsun?
Bana adresi verebilir misin?
Ya nasıl vereyim? Dağda tepede bir yer anca giderken falan gösterebilirim.
O zaman beni oraya götürebilir misin?
Ceren'in mahkemesine gidiyorum.
İdil lütfen.
Ya sana Ceren'in mahkemesine gidiyorum diyorum. İyi misin sen?
Onur ölmemiş.
Ne diyorsun ya? Ne?
Büyük ihtimalle bağ evinde saklanıyor şu an. O yüzden beni oraya götürmen lazım.
Sarp'ın arabasıyla gidiyoruz.
Dikkatli olun.
Daha çok var mı?
Yani var biraz. Ya bir şey soracağım. Eğer Onur yoksa orada, yani kaçtıysa ne yapacağız? Ne olacak yani?
Bilmiyorum.
Cebindeki şey düşecek. Ne ki o?
Ceren mektup yazmış bana.
Zaten Onur'u bulamazsak artık mektuplarla görüşürsünüz. Peki ne yazmış eğer çok özel değilse?
Daha okumadım. Mahkemeden sonra okumamı istedi.
Ne alaka ya? Süresi mi varmış? Bak belki de bu Ceren'i görmek için son şansın. Aç oku işte, sen de istiyorsun.
Onur! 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 Lan aç, orada olduğunu biliyorum, aç!
Onur!
Onur! Onur!
Onur!
Onur!
Onur!
Yok mu?
Yok. Geç kaldık.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.